Bu kağıdın boş olma imkanı yoktur.
Lakin bomboştur sultanım. Hiçbir şey yazmıyor üstünde.
Belki de biz bakmayı bilmeyiz paşa. Bu sırrı aydınlatacak bir ziya gerek. Acep. Yakacaksın paşa. İşte ortaya çıktılar. Görür müsün paşa? Lakin bu bildiğimiz lisanlara benzemez. Hızır Çelebi. Anlar mısın? Bak hele.
Kadim Arami lisanına benzer hünkârım.
Onu anladık. Anladık da okumayı bilir misin?
Zorlu lisandır sultanım. Maalesef payitahtta bu lisanı okuyabilecek adem yoktur.
Şimdi onca mektep, medrese kurduğumuz, uzak diyarlardan alim, hace getirdiğimiz Memalik-i Osmaniye'de bu yazıyı okuyabilecek bir adem yok mudur?
Vardır ama payitahtta değildir.
Nerededir o vakit?
Tokat'ta. Meşhur Yağıbasan Medresesi'nde.
Müderris mi?
Keşke yalnız müderris olsaydı. Çılgın bir adem. Eski talebem. Ben de şaştım. Müderris mi desem, müneccim mi desem, tabip mi desem, her şey var. Yalnız bir şey eksik.
Neymiş?
Akıl.
İyi ya. Usludan yeğdir delimiz.
Şimdi de bakalım. İsmi neymiş bu Adem'in?
Tokatlı Lütfi, Müderris Lütfi, Müneccim Lütfi, Molla Lütfi, Tabip Lütfi ya da Yiğit namıyla anılır hünkârım. Namı diğer Deli Lütfi.